Arkadaşlar herkeslere çok ama çok selamlar. Bugün 29 Ağustos Cumartesi gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Şimdi ben bir yandan destemi karıştırırken bir yandan da şöyle bir etrafımdaki bu güzel çiçeklerime bakmaktayım, bitkilerime bakmaktayım. Tamamını size şu an göstermedim tabii ki de ama eminim ki siz de zaten ufaktan görmüşsünüzdür. Özellikle şu görmüş olduğunuz vatandaşı anlatmak istiyorum size. Alışveriş yaparken çiçek satılan kısımda görmüştüm bunu. Ama o anda hem bir yandan pahalı geldi hem bir yandan da daha ufaktı tabii. Bu şu an bayağı büyüdü. Şey yaptım. Şöyle ufak kırılmış bir parçasını buldum. Şu kadarcık bir parçasını. Ondan sonra ben bu vatandaşı aldım, hazır bulmuşken saksıya soktum. Ve ondan sonrası bakayım şöyle bir kaldırayım. Görüyor musunuz devamını? Koskocaman oldu, yayıldı edepsiz. Başka şeyler de var tabii görmüş olduğunuz üzere. Şunu da söyleyeyim mesela. Bunu da annem yolda yürürken kenarda hoşuna gitmiş. Aldı şöyle ufak iki parça biz yürüyüşe çıktığımızda. Soktuk. Bu da böyle maşallah çoğaldı. Yerini sevdi mi canlar güzel güzel çoğalıyor zaten. Ben de bunu çok sevmekteyim. Şimdi ekranı öncelikle şöyle bir geri düzeltmeye çalışayım. Ups. Evet, sanırım çok daha iyi oldu. Bu arada şöyle destemi bir güzel karıştırdım ve hemen niyet alıp kesiyorum. 29 Ağustos Cumartesi gününün günün yap, yapma ve engeller mesajlarına bakmak istiyorum. Bakalım günün yap mesajı, yapma ve engeller mesajları nelermiş? Bunları bir öğrenelim istemekteyim. Şimdi son kez daha keseceğim. Ve hemen kartlarımı seçmek istiyorum. Bakalım günün yap mesajı neymiş? Yapma mesajının da ne olduğunu görmek istiyorum ve bir yandan da engellere bakmak istiyorum. Şimdi soldan çektiğim için görüntüsü ters gelir mi gelmez mi hiçbir fikrim yok. Şöyle bir kartlarımı düzenleyeyim. Bakayım kartları zaten hep evet görmektesiniz. Şu biraz uzakmış gibi kaldı. Şöyle alayım. Evet, yeterli. Yorumlamaya başlamadan önce gene suyumu içerek subliminal mesajımı da, aslında subliminal değil gayet apaçık ortada olan mesajımı da vermek istiyorum.
Arkadaşlar lütfen sokaktaki canlara bir kap su, bir kap mama, kapılarınızın önüne, bahçenize, mahalledeki kuytu köşede sakin yerlere lütfen bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kediler, köpekler, kuşlar, böcekler hepsi nasiplenir, hepsi de dua eder. Tabi inancınız neyse inanmıyor da olabilirsiniz ama en azından ufak da olsa bir adım atmak gerçekten çok çok önemli. Deniz yıldızının hikayesi gibi sahildeki adam kıyıya vuran deniz yıldızlarını atıyor. Bir sürü deniz yıldızı var. Belki hepsini kurtaramayacak ama o vaktini verimli değerlendirip her deniz yıldızına denize tekrar atmasında belki hepsini olmasa dahi en azından elinden geldiğince diğer canlıları, deniz yıldızlarını kurtarmış oluyor. Buradaki mesajı umarım <laughs> anlamışsınızdır ama anladınız siz onu tahmin ediyorum zaten. Aynı zamanda bir başka mesajımı da vermek istiyorum. Lütfen gün içinde siz de içtiğiniz su miktarını en azından yarım litre veya 1 litre de olsa arttırmaya özen gösterin. Su zaten mucizevi bir şeydir. Bu canlıların büyümesi, gelişmesi, bu güzellikler için de nasıl suya ihtiyaç varsa bizim de böyle serpilmemiz, güzelleşmemiz ve vücudumuzun daha sağlıklı olması için suya ihtiyacımız vardır. Su içmeyi siz de unutmayın diyorum ve hemen yorumuma dönüyorum. Öncelikle günün yap mesajına bakayım. Ups. Kupa sekizlisi kartı geldi. Çok ilginç. Burada kendimizi şu an mutsuz gibi hissetsek de artık bizi duygusal olarak çok fazla tatmin etmeyen, mutlu etmeyen ve üzen şeylere karşı arkamızı dönüp gitmemiz gerektiği yönünde bir mesaj var. Şunu şu şekilde de söyleyebilirim. Duygusal hayatınızda bu ana kadar yaşamış olduğunuz durum her neyse yine de sizi tam olarak tatmin etmemiş ama duygusallığa tamamen kendimizi kaptırmak, dönmek yerine geleceğimize, önümüze bakmalıyız. Bize sunulacak yeni mesajlar, yeni maceralar, yeni tecrübeler bizi beklemekte. Bunlara doğru yol almaya yönelik olarak bir mesaj geldi. Yapma kartındaysa da şöyle tekrardan ekrana göstereyim. Kılıç onlusu kartım geldi. Yani yapma mesajında olduğun yerde sabit kalma, her şey bitti ben şimdi ne yapacağım deyip de kala kalma, sırtından bıçaklanmış olsan da gene söylediğim gibi yeni maceralar seni bekliyor. Umutsuzluğa kapılma, depresyona girme, depresif davranma. Bugün özellikle hafta sonu bir şekilde dışarıya çık, hiç olmadı yürüyüş yap.
Biraz doğa içinde olmaya özen göster ve hem fikirsel olarak hem de kalbinde duygusal olarak seni üzen şeylerden uzaklaşmaya çalışmak çok ama çok önemli. Her şey bitti, benim bundan sonra hayatım yok, nasıl devam edecek gibi olumsuz düşüncelere kapılma dedi. Çünkü zaten yap kartında kupa sekizlisinde bize yeni maceraların beklediğini görmüştük. Bunları fark etmek önemliydi. Son olaraksa engeller kartına baktığımda bakın burada kule kartı geldi. Özellikle şu kulenin tepesinde görmüş olduğunuz bir figür var. Bir kadın figürü burada resmedilmiş. Tabii bu kişi kadın da olabilir, erkek de. Bir şekilde sizin bozulan ilişkilerinizde iş ilişkisi olabilir, arkadaşlık ilişkisi olabilir veya hani bir şekilde bir nazar enerjileri olabilir. Bu insanın negatif enerjilerinin varlığının devam ettiğini, sürdürdüğünü söyleyebilirim. Bu kişi belki tabiri caizse maşa kullanarak dahi sizin şu mutsuz hissettiğiniz döneme girmenize neden olmuş olabilir. Bir şeyler yıkılacak, bazı yıkımlar ani, beklenmedik, ummadığın insanlardan yıkımlar yaşayabilirsin. Bu seni şok edebilir. Ama işte bunun sonucunda da gene her şey bitti, ben bir şey yapamam, hayatım bitti gibi düşünmektense arkana dönüp gitmek ve yeni maceralara açık olmak senin için bugünün enerjilerinde daha olumlu gözükmekte. Bugün karşına, tabi bu enerjiler zaten bir süredir devam ediyormuş. Kule kartında büyük arkana olduğu için bildiğiniz üzere bunu söylüyorum. Bir süre daha devam etmesi muhtemel gözükmekte ve burada bu kule kartının bana verdiği bir mesajda da şöyle bir durum var. Bir şeyleri inşa etmeye çalışıyorsan kendi hayatın için bunu gözü götürmeyen insanlar olabilir. Özellikle insanlara karşı dikkatli olmaya özen göster. Zaten bir süredir de söylüyorum, hayallerini, isteklerini veya hayatına gelmiş olan seni mutlu eden güzel haberleri insanlarla çok paylaşma. Kendi içinde yaşamaya özen göster. Özellikle planlarını da paylaşma diyorum. Çünkü bunları gözü götürmeyen insanların varlığı gözükmekte. Ama şöyle bir şey var. Her şerde bir hayır vardır derler. Buradaki senin bu şerdeki hayrı görmen de işte yeni maceralar, hayatın senin için bitmediği ve yıkılmış bir şeylerin üzerine yeni bir şeyleri aslında inşa edebileceğin yönünde bir mesaj var. Ama bugün özellikle bahsetmiş olduğum konularda böyle çok kendini gerçekten mutsuz hissedebilirsin. Ve her şeyin yıkılması, ani şok gelişen haberler, seni gerçekten mutsuz edecek haberler ne yazık ki alabilirsin. Fakat burada da işte fark etmen gereken bir şans var. O yüzden böyle haberleri alıyorsun. O yüzden çok da endişelenmemeni sana söylemekteyim. Destenin altındaki gizlide kalan mesaja baktığımdaysa da Şöyle göstereyim. Kupa yedilisi kartı geldi. Bakın burada kafa karışıklığı mesajı çok yorgun. Yorgun demişim. Yorgunsunuz galiba bir yandan da bu olanlardan dolayı. Kafa karışıklığı da sizi yormuş olabilir. Karar verememek, kalsam mı, gitsem mi, buna yönelik olarak bir şeylerden tamamen emin olamama, ruh hali de sizi yıpratmış olabilir. Ama bakın şu an belki biraz ekranın bu kısımlarından fark ediyorsunuzdur. Güneşin nasıl doğmaya başladığını şöyle kaldırayım. Yani hayatınıza aslında doğan bir güneş var. Bu karanlıkları aydınlatan, bu yıkımın üzerine size yeni bir şeyler inşa etme fırsatı sunulmakta. O yüzden bu güneşin, bu yapıcılığın, bu başarının, bu bir şeyleri ilerletebilmenin, tamamlayabilmenin ve mutlu olmanın size zaten sunulduğunu ama tabii ki de hayatımızda karşımıza böyle ufak tefek veya büyük engeller, kısacası dönüm noktalarının çıkabileceğinin mesajı var. Burada bu yıkım sizin veya aklınızdaki kişiyle ilgili olursa da eğer aklınızdaki kişinin bir türlü tam olarak karar vermemesinden kaynaklanıyor olabilir. Ve burada görmüş olduğunuz üzere kupaların tekinde de bakın şurada da zaten yıkılan kulenin kulesi mevcut. Yapılan yanlış tercihlerden dolayı da böyle bir şey yaşamış olabilirsiniz. Siz gene hayatınızın diğer alanlarını da ihmal etmeden yaşamaya özen gösterin. Yapılan bir yanlışlık varsa da bunun da aslında yıkımının gerçekleşeceği mesajı da size verilmekte. O yüzden içinizi rahat tutmaya özen gösterin, ferah tutmaya özen gösterin. Kimseye karşı öfke, kin gibi, intikam duyguları gibi negatif enerjiler beslemeyin. Bu negatiflikleri kendi hayatınıza çekmeyin ve bir yandan da lütfen hayata karşı hep daha umutlu ve daha başarılı olabileceğinizi, istediklerinizin size verilebileceğini unutmayın. Bir yandan şükretmeyi de lütfen unutmayın arkadaşlar. Neden bunlar hep beni buluyor gibi isyan enerjilerine girmektense tamam bunlar da oldu ama buna da şükür Allah'ım hani. Daha da kötüsü olabilirdi. Yine de ne olursa olsun ben hepsini aldım, kabul ettim deyin ki hayatınızda kendinizde birikebilecek karma enerjilerini de temizlemiş olursunuz bir yandan. O yüzden sizi mutsuz eden olaylar olsa bile bunları da kabul edin. Hani öfke, bunun üzerine hırs, intikam, unutmamazlık gibi durumları beslemektense alıp kabul edin. Çünkü bir yandan sizin de karşınıza yeni fırsatlar, yeni maceraların çıkması durumu söz konusu. Yapılan bir yanlış varsa ve bu yanlışın ardından da bir yıkım olduysa da bırakın olsun. Bu da böyle olması gerekiyormuş demek ki diyorum ve günlük mesajımı burada bitiriyorum.
Şöyle baktığımda burada duygusal olarak sizi çok yıpratan şeyler olmuş. Zihninizi de etkilemiş. Öfke gibi duygularınızı da, hani ruhunuzu da bu şekilde etkilemiş. Enerjilerinizi de böyle şaşırtmış, canınızı sıkmış. Bu tarz, bu durum her neyse, hayatınızın hangi alanındaysa, çünkü izleyen herkesin aynı durumları yaşaması mümkün değil ama benzer şeyleri tabii ki de hepimiz yaşayabiliyoruz. Bu durum her neyse buna yönelik olarak siz gene de duygusal olarak kendinizi çok üzüntülü hissetseniz de, hani hafif kalbiniz buruk kalmış olsa da lütfen doğanın bile, canlıların, yaşamın bile hayatını sürdürmeye devam etmesi gibi siz de hayatınıza devam edin. Durum her ne olursa olsun inatla, ısrarla ben buradayım, ben hayatımı yaşayacağım bilincine lütfen sahip olun diyorum. Ve de vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum. Hoşça kalın.